Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün odun ateşinde pişen yufkayla ıspanaklı börek yapıyorum. Ispanakları güzelce yıkadık. Şimdi doğruyoruz. beş tane de soğan doğruyorum. Soğanı bol olsun ki lezzetli oluyor. Başlarını biraz doğruyorum. Onu da soğanla birlikte biraz kavuracağım. Kırmızı biber ve tuz atıyorum. Kalan ıspanakları da döküp şöyle bir karıştırıyorum. Uzun süre kavurmuyorum. Bir kaşık un koyuyorum. Yarım su bardağı da su koyuyorum. Bir tane yumurta ve beş altı kaşık da yoğurt. Sulu tarafından koyuyorum. Tepsiyi yağlıyoruz. Yufkalarımızı da ıslatıyoruz ve içine de harçlardan döküyoruz. Her kata harçlardan döküyoruz.
Dök dök biraz daha dök.
beş kat yaptım. Üzerine de kavurduğumuz ıspanağı koyuyoruz. Bu, e, yufkalar saçta yapılan yufkalar. Tekrar suda ıslatarak yufkalarımızı aralarını da harçlar sürerek aynı şeyi tekrarlıyoruz. E, kalan harcın içine bir yumurta, biraz da yağ koydum ve üzerine sürüyorum. Böreğimiz hazır. Şimdi fırına vereceğiz.
Ben ısıttım.